Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle süperi açıp etkinlikten gelen süperi açıp dönüştürmeye atacağız güzel bir şey gelmezse. Yanımda eğlence gezegeninden Burak var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen başlayalım. İnşallah güzel bir şey gelir.
En güzel bir şey derken futbol çıksın da dönüştürme yapmak için.
Kanat Pogba.
Oha, Pogba mı geliyor yoksa?
Ananı satıyor.
Yok değil.
Pogba değil ya.
Aa, şey şu. Babanız biliyor. Ama işte. Ama e, kanat geldiği için çıkma olasılığı yüksek şu an.
Aynen. En, hemen Pogba alıp ben süper Pogba çıkartmaya çalışacağım.
Ama onu boş ver. Şöyle Pogba çık. Oha.
Oha!
Ya şunları da alalım. Da, ya ne yapsak ki? Şurada Arda Turan var mesela. Koke var. O iki tanesini atarız. Sonra birkaç tane de özel alıp da atabiliriz bence. Pogba yazmadan başka kanat yok mu?
Bu kanat yok, başka kanat.
Bir tane daha var. Bir tane daha vardı ya şey. Cuadrado. Emin misin sen onun adını?
Aynı aşağıda. Yok oğlum. Ha var ama o da iki.
Ama bu da iki bin. Aa, ne yapsak ki?
Videoyu durdurup gelene kadar beklesek mi ki?
Hmm. Dur şöyle bir bakalım. İlk. Takımın kanat var mı? Ama onu çıkartırsak dışı olmuyor işte.
Çıkart. Zaten ben aldım birkaç tane Pogba.
Tamam, çıkartalım şunu bir bakalım.
Sonra şu artı üçlü Pogba'yı da çıkart.
Aynen bir Pirlo.
Yukarıda.
Pirlo yukarı yerine iki dakika. Ee, başka.
Başka yok işte.
Zaten birkaç tane sende Pogba varmış.
dört tane mi var? beş, altı oldu.
Şöyle bir deneyelim. Altı şey şu. Mesela Brahimi'yi koyalım. Koke'yi koyalım. Arda Turan'ı koyalım. Şimdi nasıl oldu? Başka kanat var mı? Tamam, şimdi Türk takım yapalım şunu.
Yok.
Pogba, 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 Pogba. Şurada da bir tane özel şey var. Cuadrado şunu. Nasıl oldu?
Böyle çıkmaz ki oğlum. Tornavida çok az oldu.
Tamam işte onu yükselteceğim şimdi. Kullanmadığın bu kaç? on altı. Ha, şunu da koyalım. Böyle çıkma ihtimali var.
Abi daha demin bin
Zaten G P çok var, bir tane al.
Alma alma alma. Tamam lan yeter.
Zaten
Zaten tükettin. Bütün şeyi tükettin. O zaman o artı üçlüyü atma, çıkmazsa. Açacağım mı artı üçlüyü?
aynen artı diye atmayalım. Çünkü iki tane aldım.
O zaman dur bekle. Takıma koyalım sonra.
Abi o kadar G P de gitti ha.
Bir şey olmaz ya, artık yapacak bir şey yok. Ee, şunu şöyle koyalım. Öf, İnşallah çıkar arkadaşlar. Yani kendim... Zaten ben etkinliği yapamadım bugün. Saat ikide uyandım. Ben de video atacaktım da işte etkinliği yapamadım. Neyse Allah'tan arkadaş şeyi yapamıyor. Ee, katılım etkinliğini. Ben de katılım etkinliği yapıyorum. İşte öyle bir adalet oldu. Neyse şimdi şu Pogba'ları atalım.
İnşallah çıkar arkadaşlar. O kadardan beri hep uzmanı düşüyor düşüyor düşüyor.
Brahimi'yi koyduk şimdi. Oradan bir Tornez'e buradan e, Pirlo vardı şurada. Onu koyduk. Şu an güzel. Şimdi
Şeye koy. Cuadrado mu ne var diyoruz.
yani bir tane özel Cuadrado vardı. Onu koyduk. O bir şey değiştirmedi.
Oğlum bir, bir tane daha koyarsak onlar dört olacak.
Şey mi yapsak ki? Şey mi yapsak ki? Bir tane kanat koyalım, bir tane de on altı senesine koyalım. Ya da o da, bu da değiştirmedi de. on altı senesi var mı?
Cavani.
Cavani var. Bunlar değiştirmedi.
Oğlum gel bir dükkana bir gel.
Transfer mi?
Aha transfer bir gel. Bas.
O Cuadrado alalım bir tane.
İyi bir tane Cuadrado al yanına yapacak. Bak bakayım Pogba var mı?
Yok bitmiştir ya.
Tamam yapacak bir şey yok. Normal.
Dur bir dakika. Ender başka seneden. Çünkü şöyle bir ihtimal de var. Eee
Kanat yok ki efsane.
var. Nettoretto var. Mesela bunlar da uçmuş şey. Herkes demek ki çıkarmaya çalışıyor. Bak üstüne. Yani bir tane özel olsa bile işimize yarardı ama. Baksana. Bir tane özel bile yok.
Yok. Şansımıza.
O zaman yapacak bir şey yok. Böyle bunu alacağız.
O kadar G P gitti yani, gelsin artık.
İnşallah gelir. Yeni çağımı çıkar, çıkacak gibi seviniyorum arkadaşlar. Şu Aa ona koymamışız az önce. Onu almışız bak. Bu var. Ama yine değişmedi ya.
Bir, te, bir şu Pirlo yerine koymamız lazım.
Bir şey değişmiyor ki. Ah, kanat oldu.
Kanat oldu.
Şöyle yaparsak bir de.
O zaman kanadı düşürüyor.
Aynen. O zaman o, özel, özeldi değil mi?
Evet. Şöyle dedik en kötü. Bir daha transfere bakalım, yoksa artık dönüştüreceğiz.
Evet.
Son bir kere bak hepsine.
Ay. Juventus. Tamam. O da yetmiş bin mi?
Şu Pogba. Kötü ama o takımı öyle süper olacak da. Tamam, yapacak bir şey yok, dönüştürürüz.
Böyle bakacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Allah'ım lütfen.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım ne çıktı, ben elimle kapattım, şu an ne çıktığını göremiyoruz arkadaşlar. Bence çıktı. Allah'ım işte bu ya.
İşte bu. Sonunda çıktı arkadaşlar.
Ben de bu taktikle çıkarmıştım Hazar'ı arkadaşlar. Benim videomu izleyenlerde.
Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar yirmi kere süper denedim.
Şu an daha şu an daha dört seviye. Şu an daha dört seviye ve hemen ee, ne yapalım?
Hemen beş seviye yapabiliyoruz Khedira'yı koyup.
Kediyi koyacağız da.
Arkadaşlar sonra yani geberdimi çıkartmak için.
Ama şuraya bir şey koymak lazım şimdi.
Mora, ha, onu özel bul. Şey, Cuadrado'nun özeli lazım.
Aa, onu da özel yapamıyor.
Abi sonunda ya.
Sonunda da şimdi buraya ne koyacağız?
yedi boş yer var.
Sen bütün normalleri aldığına emin misin?
Evet, sekiz tane var, aldım hepsini. Arkadaşlar sonunda vallahi oğlum bu kaç kere denedik lan? yirmi yirmi beş kere denedik sırf. Evet arkadaşlar, anca böyle yapabildik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Bu arada benim Eğlence Gezegeni adlı kanalımda abone olursanız sevinirim.
Altın e, yorum
Böyle sarı bir tane sembol var. Zaten abone, Eren'in abonelerinden görebilirsiniz.
beni, beni bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.